Evet değerli arkadaşlar, bir Spor Analiz T V videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Keyfiniz nasıl? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. E, aramıza yeni katılan, abone olan dostlarımızın hepsine hoş geldin diyorum. Güzel yorumlarınız, beğeni destekleriniz için de hepinize çok teşekkür ederim. E, son iki kuponumuz tuttu biliyorsunuz. Pazar günü e, kuponumuzu tutturmuştuk. Ana kuponumuzu Saint Gallen ve Molde'nin olduğu kupon. Bir maç daha vardı, şu an hatırlamadım. E, Pazartesi günü de Beşiktaş ve Sevilla'nın olduğu iki maçlık bir kupon paylaşmıştım. O da tuttu. Üst üste iki videoda da iki kuponumuzu tutturduk. Üçüncü kuponumuza, üçüncü adımımıza doğru gidiyoruz. Yani bu şansımızın dönmesi arkadaşlar normal artık. Olması gereken buydu biliyorsunuz. Kaç video ya? Kaç kupon? üç dört kupon tek maçtan gitti. Onlar da tutmuş olsa altıda altı yapacağız neredeyse. Yani son on bir tahminin dokuzu tutmuş. Sadece iki tanesi yattı. Onlar da korner bahisleri zaten. O yüzden biraz korner bahislerine ara verdim. ikide iki gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Kazanan, oynayan bütün dostlarımı tebrik ediyorum. Normalde söylemem ama artık sanırım bir like'ınızı, bir beğeninizi hak ettiğimizi düşünüyoruz arkadaşlar. Abone olmayan tüm arkadaşlarımız da abone olursa beni çok mutlu eder. Bu hatırlatmayı yapmış olalım. Şimdi Salı günü için ben maç paylaşmadım. Video paylaşmayacağımı duyurusunu yapmıştım. Çünkü maçlar biraz ters buldum işin açığı. Nasıl bitiyor bilmiyorum ama mesela Fenerbahçe maçı çoğunluk üst ve maç sonucu iki demiş genelde. bir bir bitti mesela. E, ters ayakta yakalanan insanlar. Ben oynamak istemedim salı gününe. Çünkü kendi güvenmediğim maçları size de e, vermeyi, vermeyi doğru bulmadım işin açığı. O yüzden şimdi sekiz Temmuz Çarşamba gününün maçlarındayız. üç tane maç seçtim. Kazanmaya devam etmek istiyorum arkadaşlar. Oranları düşük tuttum. Aslında ben oranları düşük tutmadım. Oranlar kendi düşüyor. Yani iki maçın oranı düştü ben videoyu çekene kadar. İnşallah daha da düşmez. üç maçlık bir kupon paylaşacağım. Şimdi ilk maçımıza başlayalım. Yokohama Shonan maçı birinci maçımız arkadaşlar. Japonya'dayız. Geçtiğimiz sezonun şampiyonu Yokohama. E, Yokohama F C ile karıştırmayın. Şöyle göstereyim. E, geçtiğimiz sezonun şampiyonu, kadro kalitesi olarak ligin bence en iyi takımı. E, iyi başlayamadılar sezona. Bir beraberlik, bir mağlubiyetle başladılar. Artık toparlanması gerekiyor son şampiyonu. Onu söyleyeyim. Ki çıkış içinde, yani bu çıkışı gerçekleştirmek için de Shonan takımı ideal bir takım. Onlar da henüz puanla tanışmadılar iki maçın sonunda arkadaşlar. Şöyle son maçlarına bakalım. Ee, aslında iyi bir hazırlık dönemi ve Şampiyonlar, biliyorsunuz Asya Şampiyonlar Ligi dönemi geçirdi Yokohama Şubat ayında ama bu Temmuz ayında henüz maçlara iyi başlamadılar. Bence yavaş yavaş ısınacaklardır. Benim çok beğendiğim bir takım.
E, Shonan takımı için de şunu söyleyebiliriz. Zaten iyi durumda değiller. Henüz bence lige hazır değiller arkadaşlar. Bu deplasmanda da çok fazla şansların olduğunu düşünmüyorum. Şöyle iki takım arasındaki maçlara bakalım. üç maçtır kazanıyor Yokohama Shonan karşısında. E, ve bu sahada oynanan, iki takım arasında bu sahada oynanan son iki maçı da ev sahibi kazanmış. Ben burada da ev sahibi galibiyeti bekliyorum. Oranı aslında bir kırktı. E, biraz düştü, bir otuz beşe düştü. Daha da düşer mi bilmiyorum ama bir otuz beş de hala yeterli. Taraf bahsine gideceğim. Ev sahibi kazanır diyeceğim. Maç sonucu bir diyoruz arkadaşlar. Birinci maçımız bu olacak. Siz de değerlendirmek isterseniz oynayabilirsiniz arkadaşlar. üç maçlık kuponumuzun ikinci maçındayız. Trabzonspor Antalyaspor maçı. Ligimiz adına önemli bir maç. Şimdi şu dakikalarda Başakşehir maç yapıyor. Başakşehir'in kazanması durumunda puan farkı açacak. Trabzonspor'un kazanmaktan başka çaresi yok. Başakşehir maçı kazanamasa bile bu sefer Trabzon yine kazanmak zorunda. Çünkü şampiyonluğa oynayan bir takım Trabzonspor ki bence de hak ediyor. Gerçekten sezonun iyi takımlarından biri. Başakşehir'le birlikte en iyi oynayan iki takımı diyebiliriz arkadaşlar. E, Antalyaspor orta sıralarda artık yer, yeri az çok belli. Küme düşmekten uzak, Avrupa'dan uzak. Türkiye Kupası'ndan da elendiler biliyorsunuz. E, Alanyaspor'a kaybetmişlerdi. E, çok bir hedefleri olduğunu düşünmüyorum. Ben özellikle bu maçta herhangi bir hedefleri olmayacak arkadaşlar. Şöyle son maçlara bakalım. Trabzonspor'un inanılmaz bir formu var. yirmi üç maçtır kaybetmeyen bir takım var arkadaşlar. Son beş maçının dördü iki buçuk üst bitmiş ve on maçının tamamında, yani onda on karşılıklı gol var olmuş Trabzonspor. E, formda Trabzonspor adına söyleyeceklerimiz bunlar. Antalyaspor beş maçtır gol yiyor. Kalesini gole kapatmakta zorlanıyorlar. Ee, Başakşehir'e, şampiyonun bir diğer adayı Başakşehir'e geçtiğimiz hafta iki sıfır yenildi kendi evinde. Trabzonspor'u da çok fazla direnebileceğini düşünmüyorum ben. Özellikle Antalyaspor'un çok fazla eksiği var. Onlara da birazdan geleceğim. Şimdi iki takım arasındaki maçlara bakalım. altı maçtır kaybetmiyor Trabzonspor Antalya arkadaşlar ve altı maçtır da gol atıyor. Bir de şöyle bir bilgi var elimizde. Antalyaspor'un Trabzonspor'un sahasında oynadığı son maçta, yani son altı deplasman maçında Antalyaspor'un Trabzon'daki deplasman maçlarının altısının beşini kaybetmiş. E, Trabzon'da çok fazla varlık gösterememiş Antalyalılar, bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. İki takımın eksiklerine bakalım. Trabzonspor adına en önemli eksik Manuel da Costa cezalı olacak arkadaşlar ama Antalya'nın eksikleri daha fazla. Kim yok? Hakan yok. Hakan Özmert ve Jahovic cezalı. Podolski de sakat olacak arkadaşlar. Antalyaspor'un özellikle hücum anlamında çok fazla eksiği var. Bunu söyleyelim. Ee, şimdi ben kuponuma maç sonucu bir yazacağım. Oranı bir otuzdu, bir yirmi sekize düştü. Hala yeterli buluyorum. buluyorum. Trabzonspor maçı kazanacaktır diyorum bir yirmi sekiz oranıyla. Benim kuponuma yazacağım tercih bu. E, oran arttırmak isteyenler ne yapabilir? bir yirmi sekiz oranı beğenmeyen arkadaşlar oran arttırmak adına ne yapabilir? Şu öneride bulunacağım sizlere arkadaşlar. Maç sonucu bir ve dört buçuk alt oynayabilirsiniz. Neden dört buçuk alt? Antalyaspor'un ben çok fazla gole gidebileceğini düşünmüyorum eksiklerinden dolayı.
Trabzonspor'un da dört beş gol atacağını beklemediğim için Trabzonspor kazanır ve dört buçuk altta oran arttırmak isteyenler adına bir altmış iki gayet güzel bir oran çünkü. Tercih edilebilecek bir bahis. Benim tercihimi tekrar hatırlatayım. Kafanız karışmasın. Ben kuponuma garanti olarak gördüğüm bir yirmi sekiz oranıyla Trabzonspor kazanırı ekleyeceğim. Oran arttırmak isteyen arkadaşlar dediğim gibi maç sonucu bir ve dört buçuk alt seçeneğini tercih edebilirler arkadaşlar. bir yirmi sekiz maç sonucu bir diyoruz. İkinci maçımız bu olacak. üç maçlı kuponumuzun son maçındayız. Young Boys Thun İsviçre'de artık şampiyonluk maçları oynanıyor. Young Boys da Saint Gallen'le birlikte şampiyonluğun en büyük iki adayı arkadaşlar. Ee, Saint Gallen'de maçlarını kazandı son hafta. Young Boys da kazandı. Young Boys burada da kazanmak zorunda. Rakibinden önce oynayacak. Ee, Thun yani bir puan var play-out sırasıyla dokuzuncu sırayla arasında bir puan var. Onların da aslında puana ihtiyacı var ama Thun özellikle deplasmanlarda hiç varlık gösterebilen bir takım değil. Birazdan geleceğim. Şimdi Young Boys'la başlayalım değerlendirmemize. üç maçtır kaybetmiyor ve üç, üç maçın ikisini özellikle kendi sahasında oynanan maçları görüyorsunuz. altı sıfır ve üç sıfır kazanmış. Kendi sahasında bambaşka bir takım Young Boys. İç sahanın en iyi takımı arkadaşlar. İç sahada oynadığı on dört maçta on iki galibiyet almış Young Boys takımı. Bu bir. İkinci e, deplasman takımı ile ilgili söyleyeceklerim. üç maçtır gol yiyen bir takım. Son yedi maçının beşi iki buçuk üst bitmiş ve şu çok önemli. Deplasmanda oynadığı on dört maçın onunda yenilmiş. Yani Young Boys iç sahada oynadığı on dört maçın on ikisini kazanırken Thun deplasmanda oynadığı on dört maçın onunda kaybetmiş arkadaşlar. İki takım arasında oynanan son on maç, son on maçında dokuzunda karşılıklı gol var olmuş ve iki takım arasında oynanan toplam on yedi maçın on yedi mi pardon on beş on dokuz maçın, özür dilerim düzeltiyorum. Son iki takım arasında oynanan on dokuz maçın on ikisini Young Boys kazanmış. Ben burada da Young Boys'un kazanmasını ve gollü bir maç olmasını bekliyorum arkadaşlar. Maç sonucu bir ve bir buçuk üst diyeceğim. Oranı bir otuz beş. Gayet güzel bir oran. Young Boys kazanmak zorunda. Şampiyonluğu vermek istemeyecektir kesinlikle ve kendi sahasında gerçekten çok iyi oynayan bir ekip. Maç sonucu bir ve bir buçuk üst diyeceğim. bir otuz beş oranıyla arkadaşlar. Ee, şimdi bakalım neler söylemişiz. Yokohama Shonan maç sonucu bir. Oranı bir otuz beş. Trabzonspor Antalyaspor maç sonucu bir. Oranı bir yirmi sekiz. Ve Young Boys'un maç sonucu bir ve bir buçuk üst oranı bir otuz beş olacak arkadaşlar. Toplam üç maçın oranı iki otuz üç yapıyor. Ee, hafta içi için gayet yeterli. Gayet güzel bir oran diyebilirim. Ee, güzel bir kupon oldu. Gerçekten çok güveniyorum. iki kupon üst üste tutturduk. üçü istiyorum. Arkadaşlar üç kupon üst üste tutturduk demek istiyorum sizlere. Umuyorum ki bunu başaracağız. Ee, başka söyleyecek bir şeyim var mı? Bakayım. Notlarımda başka bir şey yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.